Orası ön yargıların yıkıldığı ülke. Hem son yıllarda yaşanan reformlarla hem de rejimin getirdiği değişmez tabularla karşımızda bir zıtlıklar ülkesi var. İran. Orada kendinizi ipin ucunda da bulabilirsiniz, bodrum gecelerini aratmayan partilerinde de. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ayetullah Hümeyni liderliğinde yaşanan Şii İslam devrimiyle ülkede köklü yasaklamalar ve dünyadan keskin bir kopuş yaşanmıştı. İsterseniz önce bu yasaklardan ve yasakları ilginç delme yöntemlerinden konuşalım. İçki yasak, cezası hapis, kırbaç hatta idama varabilir. Ama unutmayın ki her yasak birilerini zengin etmenin de kapısını açar. Ve içki de kendine özel bir sektör oluşturmuş. Devlet içinde sağlam bağlantıları olan bazı kişi ve kurumlar ülkeye bunları kara borsa piyasasından sokup çok yüksek fiyatlarla satarak inanılmaz kazançlar elde edebiliyor. Bu sektör ülkede en büyük illegal kazanç kapılarından biri ve en çok devlet içinde kolu olan kişilerle polislerin işine yarıyor.